Merhaba magazin severler. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi. Bir sokağa çıkma yasağı gününde daha hep birlikte evdeyiz. Ee, sizlere bugün dünün yani on dokuz Şubat Cuma gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Ee, bu haberleri başlıkları ve özetleriyle gördüğünüz, e, resimleriyle gördüğünüz bu haberleri detaylı olarak magazinkolik nokta com sitemize girerek rahatlıkla okuyabilirsiniz. Dünün en çok okunan haberi Nükhet Duru'nun e, sosyal bir platformda, daha doğrusu dijital bir platformda yayınlanan e, Nükhet Duru Olmak, Duru Olmak dizisi belgeseliyle ilgili haber en çok okunan haber oldu. E, bunu okuyabilirsiniz sitemizde. E, Ahmet Kural Sıla olaylı başlayan birliktelik olaylı bitmişti. E, Ahmet Kural e, beraat etmişti. E, fakat Sıla'nın avukatları yaptığı itiraz sonucu e, Ahmet Kural'ın yeniden yargılanmasına karar verildi ve ilk duruşmada dün yapıldı. E, günün, dünün köşe yazısında bizim Sinemakolik yazarımız e, Füsun Olgaç'ın yaptığı e, evde izlenecek filmler e, bölümü var. E, sizin için iyi bir rehber olacağına e, inanıyorum, düşünüyorum. Çünkü sizler de öyle düşünüyorsunuz. Yaptığınız yorumlarla e, bunu belli ediyorsunuz. Gerçekten Füsun Olgaç harika bir iş başarıyor ve e, filmleri e, sizler için izliyor, eleştiriyor. Efendim Özer Arkun, Rubata grubunun biliyorsunuz bir üyesi. Daha önce sevgi, sevgilisini darp ettiği, e, efendime söyleyeyim cinsel taciz uyguladığı iddiasıyla yargılanırken dün de bir operasyon yapıldı evine ve evinde uyuşturucu bulundu. Bu üzücü haber e, bizim editörün seçimi e, haberiydi. E, Seda Sayan e, reklam filmlerinde çok fazla oynuyor biliyorsunuz. Özellikle sosyal medyada dönen reklam filmlerde e, çok fazla rol alıyor. E, işte bu durum ve bu e, rol aldığı şeyler de çoğunlukla yasa dışı ürünler e, olduğu iddia ediliyor. Ve bu konu dün meclise getirildi. Mecliste Seda Sayan e, konusunda bir e, tartışma açıldı. E, haberlerin detay, e, detaylarını haberimizde bulabilirsiniz. Efendim ünlü sinema ve dizi oyuncusu, daha önce biliyorsunuz sizlere haberini vermiştik. Koronavirüs tedavisi görüyordu. Hatta yoğun bakım aldığının, alındığının haberini de sizlere duyurmuştuk. Toygun Ateş maalesef kurtarılamadı ve vefat etti. Ee, Meltem Miroğlu kızımız biliyorsunuz genç çocuk gelinle ilgili bir dizide oynamıştı ama o aynı şey kendi başına gelmişti sonra. seksen yaşındaki bir adamla evlenmek zorunda kalmıştı Amerika'da. Ee, o işte o evlilikleri ne oldu, devam ediyor mu, gidiyor mu, ta, sokağa mı atıldı tar- diye tartışılırken e, dün bir açıklama geldi. Meltem Miroğlu maalesef üzücü bir haber verdi. E, ailesinden birini kaybetmiş, en yakın kişiyi kaybetmiş. E, onun haberini de sitemizde bulabilirsiniz. Ewart Beckford, e, reggae müziğinin Amerika'da önemli temsilcilerinden biriydi. O da vefat etti. E, böylece dün e, üç tane e, magazin unsurunu maalesef e, toprağa verdik, kaybettik. E, bu arada aşılama dönemi devam ediyor. E, altmış beş yaş üstüne e, Bülent Ersoy ve Nilüfer de aşı oldu. E, koronavirüs aşısı. Özellikle Nilüfer'in haberini videolu olarak sitemizde izleyebilirsiniz. Efendim Kibariye Katarsis'e e, biliyorsunuz Katarsis sosyal medya platformunda ve YouTube'da yayınlanan bir sohbet programı. Enteresan şeyler söylemiş, güzel bir röportaj vermiş. E, Selin Ciğerci'nin eşi Gökhan Çıra, e, biliyorsunuz daha önce haberini vermiştik size. E, As başkanlığını yaptığı Bayrampaşa Kulübü'nün bir maçında sahaya girip hakemi e, sözlü ve e, fiili olarak darp etmişti. İşte onun cezası belli oldu. Onunla ilgili bir haberimiz var. E, Fulin üç günlük su yasağını neyle açtı? E, orucunu neyle açtı biliyor musunuz? Karla, pekmezle açtı. <laughs> O da ilginç bir haber. E, Survivor iki bin yirmi birde kılıçlar çekildi. Ünlüler Gönüllüler takımı arasında e, öyle bir haberimiz var. Eser Yenenler ve Berfu Yenenler e, ekonomik tedbirler uyguluyorlar. Kendi aile te, aile içinde e, birinci çocuğunun eşyalarını ikinci e, bebeklerinde de kullanıyorlar. Bence doğru yapıyorlar. E, kendilerini tebrik ederim. Bu akşam ekranlara gelecek üç yeni dizi, üç, üç dizi var. Bunların fragmanlarını ve özetlerini sitemizde bulabilirsiniz. Bu akşam izleyeceğiniz diziler şunlar. E, Gönül Dağı, Sen Çal Kapımı ve yeni dizi Kardeşlerim. Evet, bu üç diziyi ekranlarda izleyebilirsiniz ama önceden de biz de fragmanlarını izleyebilirsiniz. Efendim Adnan Saygun ve Necil Kazım Akses'in e, eserleri e, YouTube kanalında e, izleyiciye açıldı. Oradan e, hangi adreste olduğunu sitemizden okuyup izleyebilirsiniz. Ve Erdal Beşikçioğlu, biliyorsunuz meşhur Behzat Ç. E, İyicene kendini tiyatroya verdi ve tiyatro oyunları devam ediyor. E, işte en son yaptığı online oyunda sitemizde haberi mevcut. Ben sözü fazla uzatmayayım bugün. E, sizleri videomuzda baş başa bırakayım. Ama lütfen haber ile öneri, eleştiri, şikayet, dilek, e, her türlü e, düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve lütfen bizi takip edip abone olmayı da unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir sokağa çıkma yasağı günü diliyorum. Hoşça kalın.